Meteoroloji Müdürlüğü tarafından yapılan kar yağışı uyarısına dikkate alan İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürü Mustafa Erez yaptığı açıklamada acil durum çıkması halinde geceden de müdahale edecek gibi hazırlandık dedi.
Acil durum olması halinde geceden de müdahale edilecekti ama şu anda çok öyle acil bir durum çıkmadı. Ee, sabah sekiz itibariyle de il, ilimiz genelinde toplamda otuz üç köy yolunun kapadı, kapandığı veya ulaşımda güçlükler olduğu tespit edildi.
Erez, kar yağışı sonrası kapanan köy yolları konusunda da şunları söyledi.
Ee, buna toplamda on üç greyder ve diğer iş makineleriyle müdahale ettik. Şu anda e, iki tane e, Gölyaka ve yedi tane Kaynaşlı olmak üzere dokuz tane köy yolumuz kapalı. Yalnız arkadaşlarımız hızlı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Arkadaşlarımız zaten e, bölgelerini biliyor. Merkezde kapalı yolumuz kalmadı. İşte mahalle araları genişletmeler devam ediyor. E, bir, bir iki saate kadar kapalı yolumuz il genelinde kalmayacak. E, akşamki kar yağışı durumuna göre de arkadaşlar gene aynı şekilde tedbirlerini alacak. E, gerekli durumlarda özellikle eğitimin aksamaması için gerektiğinde sabah üç dört gibi de kar mücadelesine çıktığımız oluyor. Şu anda çalışmalarımız bu şekilde devam etmekte.